Borsa Kralı lakaplı Nasrullah Ayan katıldığı bir canlı yayında kalp krizi geçirdi. Hastaneye kaldırılan Ayan hayatını kaybetti.
Fatih Bey, ben biraz rahatsızım.
Öyle mi?
Devam edemeyeceğim gibi.
Tamam. İyi misiniz? Yanınızda biri var mı size yardımcı olabilecek, destek olabilecek?
Eşim burada şimdi.
Tamam. Tamam. Geçmiş olsun.
Eşim burada.
Bize de yayından sonra lütfen durumunuzu bilgilendirin.
Çok teşekkür ederim.
Sizi arayacağım.
Canlı yayında kalp krizi geçiren Borsa Kralı lakaplı iş insanı Nasrullah Ayan hayatını kaybetti.
Fatih Bey, ben biraz rahatsızım.
Öyle mi?
Devam edemeyeceğim gibi.
İş insanı Nasrullah Ayan, Artı TV'de güncel ekonomik konulara görüşmek üzere canlı yayına katıldı. Nasrullah Ayan değerlendirmelerde bulunurken yayın esnasında kalp krizi geçirdi. Yayın sırasında aniden fenalaşan Ayan, "Ben biraz rahatsızım, devam edemeyeceğim" diyerek ayrıldı.
Fatih Bey, ben biraz rahatsızım.
Öyle mi?
Devam edemeyeceğim gibi.
Tamam. İyi misiniz? Yanınızda biri var mı size yardımcı olabilecek, destek olabilecek?
Eşim burada şimdi.
Tamam. Tamam. Geçmiş olsun.
Eşim burada.
Bize de yayından sonra lütfen durumunuzu bilgilendirin.
Çok teşekkür ederim.
Sizi arayacağım.
Borsa Kralı lakaplı iş insanı Nasrullah Ayan hemen hastaneye kaldırıldı. Yayın sırasında kalbinin durduğu, daha sonra ise çalıştırıldığı belirtilen Ayan yoğun bakıma alınarak uyutuldu. 48 saatin ardından durumunun yeniden değerlendirilmesi öngörülen Ayan tüm müdahaleye rağmen vefat etti.
Sayın Ayan'ın hem bağlantısında bir sıkıntı var hem de kendisi bir ufak sağlık sorunu yaşadı.
Efendim ekonomik sıkıntılar, enflasyonla ilgili sıkıntılar yaşanırken iktidar da harekete geçti. Vatandaşların 56 milyar liralık bir borcu affedilecek. Meclisin açılmasıyla, yani 1 Ekim'de meclisin açılmasıyla torba kanununa meclisin gündemine gelecek. Tabii detayları var. Onun için de Ankara'ya döneceğiz tekrar. TV100 muhabiri Serkan Kılıç detaylarını aktaracak bize. Serkan, nedir son durum?
Evet, iktidarın odağında dar gelirler var ve bu dar gelirlere bir nebze olsun can suyu olması için AK Parti bir dizi düzenleme üzerinde çalışıyordu ve çalışmalarda da sona gelindi. Toplamda 9 milyondan fazla kişiyi ilgilendiren düzenlemeden bahsediyoruz. Sen de belirttin, 56 milyar liraya yakın borç da affedilecek. Düzenlemelerin bir kısmını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. Bir kısmını ise AK Parti kaynakları açıklamıştı. Ve 1 Ekim'de meclisin açılmasıyla birlikte AK Parti torba kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacak. Peki ne gibi düzenlemeler gelecek? Hemen onları aktaralım isterseniz. KYK borçları silinecek. Öncelikle borçların faizleri silinecek KYK borçlarının. Stajyer hekimlerin ücretleri artırılacak ve bazı kamu borçları silinecek. Dar gelirlere sosyal konut projesiyle ev sahibi olma imkanı tanınacak ve emeklilikte yaşa takılanların sorunları da yine AK Parti'nin gündeminde olacak.
Bu bahsettiğimiz konular için yasal düzenleme şart ve 1 Ekim'de de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Ancak 17 Ekim'de de 2023 yılının bütçe görüşmeleri başlanacak ve Aralık ayına kadar da devam edecek. Bu noktada 17 Ekim tarihinden önce bu düzenlemelerin torba kanunu olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilmesi öngörülüyor. Biraz daha açalım isterseniz ne gibi düzenlemeler olacak? KYK'dan bahsetmiştik. Teklifle 3 milyondan fazla öğrencinin toplamda 26 milyon liraya varan, 26 milyar liraya varan faiz borçları silinecek. Öğrenciler sadece ana borçlarını ödeyecek. Diğer yandan vatandaşın su, doğalgaz, telefon gibi temel ihtiyaçlarından kaynaklanan borçları da silinecek. 2000 liraya kadar olan borçları eğer icralıksa bu devlet tarafından üstlenilecek. Ve bununla beraber varlık yönetimi şirketlerine devredilen 2500 liraya kadar olan icralık borçlar da yine devlet tarafından üstlenilecek. Dar gelirliye yönelik sosyal konut projesinden bahsetmiştik. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu projenin ayrıntılarını 13 Eylül tarihinde açıklayacak ve bu proje için de bir yasal düzenleme şart olması kuvvetle muhtemeldi. Neden yasal düzenleme şart? Özel statüsü bulunan arazilerin konut projelerinde değerlendirilmesi öngörülüyordu. İşte bunun da yine torba kanun teklifinde yer alması bekleniyor. Ve EYT sorunu. EYT sorunu için Ekim ayına kadar, Ekim ayında herhangi bir kanun teklifi beklemiyoruz. Ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamaları vardı. Ocak'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geleceğini söylemişti. İşte EYT sorununun da Ocak ayında yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gelerek EYT sorununun da çözülmesi bekleniyor. AK Parti dediğimiz gibi 1 Ekim bekliyor. 1 Ekim tarihi itibariyle ekonomik sosyal pakette yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacak diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.